Enes radıyallahu anh'ın naklettiğine göre bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e gelerek "Ya Resulallah, yolculuğa çıkıyorum, bana dua ediniz" demişti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de ona hitaben şöyle buyurdu: Allah sana takva nasip etsin. Adam, Efendimizin duasına daha fazla nail olabilmek iştiyakıyla tekrar "Bana dua ediniz" deyince bu defa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz "Allah günahını bağışlasın" buyurdu. O kimse yine canı gönülden "Bana dua ediniz" deyince Rahmet Peygamberi bu sefer "Allah-u Teala bulunduğun her yerde kolayca hayır yapmanı sağlasın" mukabelesinde bulundu. Esasen bu hadisi şerif şu fani dünya hayatında nefes nefes tükenen ömrüyle bir ebediyet yolcusu olan bizlere ne büyük bir irşattır. Zira dua talebinde bulunan bu şahsa Resulullah Efendimizin evvela "Allah sana takva nasip etsin" buyurması, ahiret yolcusu olan bizlerin de bu sefer esnasında en fazla takvaya ihtiyacımız olduğunun bir işaretidir. Nitekim Rabbimiz bu gelip geçilen dünyada bizlere lazım olan en büyük sermaye ve en mühim azığın takva olduğu hakikatini ayeti kerimede şöyle bildirmektedir. Ey müminler! Ahiret için azık edinin. Bilin ki azığın en hayırlısı takvadır. En geniş kapsamlı tarifiyle nefsani arzuları bertaraf edip ruhani istidatları inkişaf ettirmek demek olan takva, haşyetullah ve muhabbetullah ürperişi içinde nazik ve hassas bir kalple İslam'ı yaşayabilmektir. Bilhassa gözü, kulağı ve gönlü yanlış vitrinlere kaymaktan koruyabilmektir. Malumdur ki hayat yolculuğunun bin bir türlü hali vardır. Lakin takva, insanı bu yolculukta günah uçurumlarına savrulmaktan koruyan manevi bir bariyer, sıkıntılı zamanlarda gönle ferahlık veren bir teselli kaynağı, nimet içerisindeyken dilden düşmeyen bir şükür, helalin peşinden koşturan bir gayret ve haramdan sakındıran bir rahmettir.
Nitekim Asiye validemizi ilahlık iddiasında bulunan alçaklık sembolü Firavun'un sarayında koruyan kalbindeki takvasıdır. Yusuf Aleyhisselam'ı Züleyha'nın "Hey telek" yani gelsene bana diyerek günaha davetinden muhafaza eden gönlündeki takva dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın ona bürhanını göstermesi olmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin dua isteyen kimseye takvadan sonra Allah günahını bağışlasın diyerek dua etmesi, şayet takvadan uzak kalır da Allah'a kullukta bir kusur edersen, nefsine aldanır veya şeytanın adımlarına uyarsan, Allah sana tevbe ihsan buyursun niyazıdır. Zira insan beşerdir, yanılabilir. Bazen gaflete düşebilir. Mesela bir an için enaniyete kapılıp din kardeşini hakir görmekten gaflete düşer. Cenab-ı Hakk'ın kendisine ikram ettiği nimetleri kendinden bilir. Hamd ve şükrü unutarak gaflete düşer. Yoktan var edilip hak ile dostluk liyakatine layık görüldüğünü unutur. Şeytanın adımlarını takip etmek suretiyle gaflete düşer. Alemler Sultanı Efendimiz böyle bir gaflete düşmemek için dualarında daima "Ya Rabbi, beni göz açıp kapayıncaya kadar bile olsa nefsime bırakma" niyazında bulunmuştur. Unutmamak icap eder ki asıl gaflet hata ve isyanda ısrar etmektir. Yapılan suç ne kadar ağır olursa olsun kul hatasını itiraf edip Cenab-ı Hakk'a karşı samimi bir şekilde tevbe etmeli ve bir daha o günaha düşmemek için gayret göstermelidir. Günahları sadece Allah'ın bağışlayacağını bilerek hatasının affı için ona yalvarıp yakarmalıdır. Hatta bu hususta ismet yani günahsızlık sıfatına sahip olduğu halde "Ey insanlar! Allah'a tevbe edip ondan af dileyiniz. Zira ben ona günde 100 defa tevbe ederim" buyuran Allah Resulü'nü örnek almalı ve istiğfarı gönlünde ve dilinde bir virt haline getirmelidir. Muaz bin Cebel radıyallahu anh şöyle anlatır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e "Ya Resulallah, bana bir tavsiyede bulunun" dedim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Gücünün yettiği kadar Allah'a karşı takva sahibi ol.
Her taşın ve her ağacın yanında Allah'ı zikret. İşlediğin kötü işten dolayı da gizlisine gizlice, açığına açıkça tevbe et. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bildirdiği üzere tevbe kapısı da güneş batıdan doğuncaya kadar açık kalacaktır. Ayrıca Cenab-ı Hakk'ın tevbe eden kulu ne kadar çok sevdiğini yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle haber vermektedir. Kulun tevbe etmesinden dolayı Allahü Teala'nın duyduğu sevinç, sizden birinin ıssız çölde kaybettiği devesini bulduğu zamanki sevincinden çok daha fazladır. Unutmamalı ki henüz gencim, daha önümde çok uzun yıllar var. Daha sonra tevbe edip halimi ıslah ederim. Allah da affeder deyip ibadetleri, salih amelleri ve tevbeyi gelip gelmeyeceği meçhul olan yarınlara ertelemek büyük bir gaflettir. Cenab-ı Hak biz kullarını bu hataya düşmekten şöyle ikaz buyurur. Sakın şeytan Allah'ın affına güvendirerek sizi kandırmasın. Ömrünü son nefese ve ahirete hazırlık gayretiyle yaşayan bir kimsenin nail olacağı lütuf hususunda Vehb bin Münebbih rahmetullahi aleyh şöyle bir hadise nakleder. Hükümdarın biri bir yere gitmeye hazırlanırken üzerine giymek için sayısız elbiseler içinden en güzelini ve binmek için de birçok at içinden en rahvan ve gösterişli olanı seçti. Adamlarıyla birlikte muhteşem bir tavırla böbürlenerek ve etrafına çalım satarak yola çıktı. Yolda üstü başı perişan biri atının yularından yapıştı. Hükümdar, "Sen de kimsin? Benim karşımda kim oluyorsun? Çekil önümden!" diye hışımla bağırdı. Adamcağızsa sakince, "Sana söyleyeceklerim var. Senin için çok hayati bir mesele," dedi. Hükümdar merakla karışık bir hiddetle, "Söyle bakalım," deyince adam, "Gizlidir. Eğil de kulağına söyleyeyim," dedi. Hükümdar eğildi. Adam, "Ben Azrail'im, canını almaya geldim," dedi. Hükümdar bir anda neye uğradığını şaşırdı. Telaşa kapıldı, aman dilemeye başladı. "Ne olur, ne olur biraz müsaade et," dedi. Azrail aleyhisselamsa, "Hayır, sana müsaade yok. Ailene de ulaşamayacaksın," dedi ve oracıkta hükümdarın canını alıverdi.
Daha sonra yoluna devam eden Azrail aleyhisselam salih bir mümin kulla karşılaştı. Ona selam verdikten sonra, "Seninle bir işim var, bunu sana gizli söyleyeceğim." dedi ve kulağına eğilerek kendisinin Azrail olduğunu söyledi. Mümin kul buna sevindi ve "Hoş geldin. Kaç zamandır seni bekliyordum. Bütün gayretim, noksanlarımı ve kusurlarımı bertaraf edip ölüm anımı güzelleştirebilmek içindi. Daima son nefesimin endişesi ve hazırlığı içindeydim." dedi. Azrail aleyhisselam, "Öyleyse yapmakta olduğun işi tamamla." dedi. Adam, "Benim en mühim işim Allahü Teala'ya vuslattır." dedi. Bunun üzerine ölüm meleği, "Hangi hal üzere istersen o hal üzere canını alayım." dedi. Adam, "Buna imkan var mı?" diye sordu. Melek, "Evet, senin için bununla emrolundum." dedi. Adam, "O halde abdestimi tazeleyeyim, namaza başlayayım ve başım secdedeyken canımı al." dedi ve hakikaten öyle oldu. Cenab-ı Hak ebediyet yolculuğunda takvayı gönüllerimizin bitmez tükenmez hazinesi eylesin. Cümlemizi rahmetiyle mağfiret buyursun. Amin.